Arkadaşlar bugün sizlerle pasta yapıyoruz. Şimdi başlayacağız böyle.
Elim pastaya gelmesin.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Rız, rız. Merhaba. Bakın sizlerle pasta yapıyoruz. İşte böyle yapacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber pasta yaptık. Mesela şimdi buraya süsleyeceğim. E, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi E harfini yazıyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı hiç unutmayın. Yorumlarda nasıl bir pasta yazdığınızı yazmanızı istiyorum. Şimdi de M harfini yazıyorum. Şimdi de kalp koyuyorum. Kalp yapamadım. Çok zorlandım. O yüzden düz düz çizgiler çizeceğim. Evet, bitirdim.
Pasta yaptık. Ay, elimi biraz batırdım. Bugün pasta yaptık ve şimdi onu süsleyeceğim. Ee, ben pastaya gelecekte olacağım mesleği yazmak istiyorum. O yüzden şöyle.
T yazacağım. Çünkü büyüyünce pilot olmayı çok istiyorum. Biraz kötü oldu. Şu şekilde. Biraz zorlu ama en azından yapabiliyorum. Ay çok zormuş. Allah Allah. Ne düşündüm ya sen? Şöyle de T yazarsa. Tamam. Şöyle baş harfimi de yazdım. Onu da kalbin içine alacağım. Şöyle. Yarada biraz kopuyor ama. Ama biraz zor, evet. Şöyle. Evet, oldu. Burada size bir şey demek istiyorum. Kanalımıza like atıp abone olmayı e, olmanızı çok isterim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.